Kanal 3 ekranlarından, Alternatif Bakış programından yeniden iyi günler. Ben Süleyman Topçu. Alternatif Bakış programında bugün ilk kısımda borsaya yönelik birçok başlığı konuştuk ve ilk kısmın sonunda da ifade ettiğim gibi ikinci kısımda aslında oradaki durgunluğu, oradaki o sıkıcılığı biraz daha atmak için bir komedyen konuğumuz var. Ankara'dan dünyaya sesleniyor. Kendisi de bahsedecektir zaten detaylardan. Ali Arıkan bizimle. Hoş geldiniz Ali Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz. Daha iyi olmaya çalışıyoruz. Sizleri izleyerek, sizlerle bir şekilde o sahnelere entegre olmaya çalışarak. Tabii ki gündem yoğun ama bir şekilde aslında o çırpınmanın içerisinde gülmeye, eğlenmeye çalışıyoruz. Bugün o gülmenin aslında birazcık anatomisini incelemeye çalışacağız sizinle ama sorulara geçmeden önce bir tanışalım istiyorum.
Tabii.
Ali Arıkan kimdir?
Ben Ankara'da doğdum. Normalde hemşireyim ama 2 sene önce bıraktım mesleği. 12 senedir falan stand-up yapıyorum, aktif sahne alıyorum. Şimdi aynı zamanda işin organizasyon kısmında da varım. Kendi sahnelerim ve diğer sahnelerin. Öyle yani aslında ben Ankara'da bu işi yapılabilir olacağını herkese göstermek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz şey algısı var, bu iş sadece İstanbul'da yapılır. Biz bunun için biraz fazla mücadele veriyoruz Ankara'da bunu yapmak için açıkçası.
Hı hı. Bu çok değerli bir şey çünkü birazcık dediğiniz gibi aslında bu İstanbul'da ve hani belli bir muhite de aslında Kadıköy civarına da böyle sıkışmış bir şey. Ama gülmek çok evrensel bir şey. Tabii ki ya onu da zaten konuşacağız ama hani İstanbul'daki mizah anlayışıyla, o kültür farklılığıyla Ankara'daki bir değil, bunların farklı farklı şehirlerde de aslında yapılabilitesi var. Bu arada hani bu belki ilk canlı yayın tecrübeniz ama ilk televizyon tecrübeniz değil. <laughs> İsterseniz bir önceki televizyon tecrübenizden kısaca bahsedelim.
Evet. Bir önceki televizyon tecrübesi Haziran ayı veya Temmuz ayında Yeteneksiniz Türkiye ile oldu. Yeni sezonunda Now TV'de. Benim için çok farklı bir deneyim oldu. O ortamı görmem, yapım ekibiyle tanışmam aslında güzel oldu. Güzel bir dostluklar edindim. Sonuç istediğim gibi olmadı ama dediğim gibi çok ciddi bir deneyim oldu benim için.
Evet.
O açıdan güzel oldu. Buna da şey diyoruz, yani Doğu Demirkol Yeteneksiz'de 4 <laughs> hayır alıp yuhlanıp bir noktaya geldi. Biz de kendimizi öyle <laughs> teselli ediyoruz. <laughs> Öyle olur mu diye. Güzel bir deneyim oldu benim için ama yani.
Keyifliydi. Bir şekilde tecrübe aslında.
Evet.
Sonuçta sahne, orada da bir sahne icra ettiniz ve keyifliydi. Peki şunu sormak istiyorum. Birazcık aslında arka planını da görmeye çalışmak istiyorum. Sahnede komedi yapmak dışarıdan biz gülüp geçiyoruz gibi bir görüntüye sahip ama arka planında ciddi bir kültür var. Sizin Ankara'da yapmaya çalıştığınız şey de bu aslında.
Evet.
Sizin için sahneye çıkmak temelde ne ifade ediyor?
Ya sahneye çıkmak benim için şöyle, ben oraya şöyle bakıyorum. Benim için farklı bir dünya.
Ama artık benim için yemek yemek gibi bir şey yani. Artık benim hayatımda ciddi bir yeri olan bir şey. Çünkü benim her gün sahnem var. Hatta geçen komedyen arkadaşlarla da bunu konuştuk. Belki de şu an Türkiye'de benim gibi her gün sahne alan başka bir komedyen yoktur. Bu anlamda çok ciddi artılarını görüyorum. Çünkü ciddi bir tecrübe ediniyorum. Farklı sahneler. Ya çünkü biz barda da sahne alıyoruz. Kafe ortamında da, büyük sahnelerde de hepsinin kattığı şeyler farklı oluyor. O yüzden aslında bunu dediğim gibi Ankara'da yapmanın şöyle bir artısı oluyor. Diğer komedyenlerin hep söylediği şey şu: Ankara seyircisi bir tık zor bir seyirci.
Evet.
Memur kenti olduğu için biraz da bunun da etkisi oluyor. O gergin değil de komedyen ya şöyle bir şey.
Gerginiz biraz.
Yani beni izlemeye milletvekili danışman da geliyor, Cumhurbaşkanı koruması da geliyor, ne bileyim siyasiler de geliyor. Ankara'da böyle bir şeyim var. O yüzden aslında bir şey anlatırken de ister istemez ya sıkıntıya girer mi, bir şey olur mu bunu düşünüyorsun. Bizim artımız şu: Ankara'da düzenli bu işi yaptığımız için, yani zor bir seyirciyle bunu aştığımız için aslında diğer şehirlerde daha kolay oluyor bizim için.
Evet, burada aslında dediğiniz gibi o bürokrasi sizi birazcık daha tedirgin edebiliyor. Kimin izleyeceği de belli olmuyor gösterileri.
Evet.
Tabii ki zaten o mizahın çerçevesinde konuşacağız. O mizahın sınırını soracağım tam da üzerine denk gelmişken. Sizce mizahın bir sınırı olur mu yoksa sınırlar komedinin ne kadar cesur olduğuna göre mi şekilleniyor?
Mizahın sınırı, sen içeri girebiliyor musun? <laughs> Giremiyor musun? Yok ya, mizahın sınırı bence şöyle. Mizahın sınırı yok. Her şeyin şundan dolayı, ben bakış açım şu yönde. Her şeyin şakası yapılır. Biz bu arada diyorum yani siyasiler şunlar, onlar bile bize şunu söylüyor. Arkadaşlar gelecek bir şey yok. Çok fazla. Hani biz buraya eğlenmeye geldik. Gerçekten hani aslında onu görüyorsun. Sadece şöyle bir sıkıntı oluyor. Bence ben her zaman şu bakış açısıyla bakarım. Ben bu gösteriyi eşimle, sevgilimle, ailemle gitsem rahatsız olur muyum? Hani bu noktada demek istediğim şey şu. Her şeyin şakası yapılır ama birilerini de incitmemek lazım.
Biraz empati devreye giriyor sanki orada.
Evet. Ya şöyle bir şey. Din şakası yapılabilir ama karşıdakine ya bu mesela ben asla örnek veriyorum. Hristiyanlıkla ilgili bile ağır bir şaka yapmam belki gelen rahatsız olabilir. Ya da ne bileyim atıyorum bir kökenle ilgili ağır bir şaka yapmam rahatsız olabilir. Bence her şeyin dozunda olursa mizah tabii ki her şeyi yapılabilir. Onunla ilgili problem olmaz.
Evet, sınırı birazcık aslında komedinin kendinden çiziyor olması gerekiyor.
Tabii tabii.
Çünkü içinde bulunduğun toplumun da aslında birçok değeri var. Bu değerler çerçevesinde aslında belli sınırlar olduğu sürece her şeyin şakası yapılabiliyor tabii ki. Birazcık geriye götüreceğim şimdi sizi. 12 yıl öncesi, 12 yıl <laughs> kadar öncesine götürmek istiyorum birazcık geri.
Çocukluğuma mı ineceğiz? <laughs> Tahmin ettim yani.
Yani ilk sahneye çıktığın günü sormak istiyorum. İlk sahneye çıktığınız günü hatırlıyor musunuz?
Aa, hatırlamaz olur muyum?
O günkü Ali Arıkan'la bugünkü Ali Arıkan arasındaki en büyük fark ne?
En büyük fark değil de en büyük benzerlik şu. Hala tanınmıyorum. <laughs> <laughs> İkisi de çok böyle benzerlik yanı var. Fark derseniz ya çok ciddi bir tecrübe farkı var. Ya çünkü ben ilk sahneye 19 Mayıs'ta çıktım. Ben lise 1'de ilk sahne aldım okulda. O gün sahneye çıkarken bu işi yaparım yoktu aslında. O gün sahneye çıkarım, yani günü bugün yaparım, işte insanları eğlendiririmdi. Şimdiki bakış açımızda daha bunu mesleki olarak düşünüyorum.
Evet.
Yani o ikisi arasında öyle bir fark var.
Bu birazcık önemli çünkü aslında sahnelerinizde tecrübe getiriyor olması lazım. Çünkü daha önce de bir komedyen konuğumuz vardı. Furkan Bozdağ bizimleydi. Orada da konuşurken şundan bahsetmiştik. Bir şakanın pişme sürecinden bahsettik ve aslında o şakayı pişiren şey biraz tecrübe oluyor süreç içerisinde.
Evet.
Peki gülmek, yani o başta da bahsettik İstanbul'la Ankara arasındaki farktan, çok kültürel bir refleks gülmek. İstanbul'da güldüren bir şaka işte başka bir şehirde, Ankara'da, A şehrinde, B şehrinde aynı etkiyi yapmayabiliyor. Farklı kitlelere göre sahnenizi nasıl adapte ediyorsunuz?
Ya şöyle, şimdi 36 şehirde falan sahne almışım farklı. Geçen ona baktım. Gittiğim şehirde gitmeden mutlaka şehirle alakalı bir araştırmam oluyor. Yani şehirde işte insanlar neye dikkat ediyor? Şehirle ilgili daha önce yaşanmış komik olaylar veya şehirle ilgili bir kelime ön plana çıkıyor mu? Bunları araştırıyorum tabii ki gittiğim şehirlerde. Ona göre bir hazırlığım oluyor. Ama yine ana setime genelde bağlı kalıyorum. Sadece o dediğim kısım aslında ön bir 5 dakikalık kısım oluyor. O da seyirci aslında şundan dolayı. Ben size yabancı değilim. Sizle ilgili de bilgim var. Onu aslında belirtmek için öyle bir hazırlığım oluyor.
Evet, peki bu hazırlık süreçlerinde de şunu soracağım. En çok beslendiğiniz temas noktası ne? Yani ilişkiler, aile, kültür ya da tamamen günlük absürtlükler mi?
Ya şöyle, benim şovumun %80'i interaktif ağırlıklı. Yani ben şova seyirciyi dahil etmeyi seviyorum. O yüzden ilişkiler ağır basıyor benim şovlarımda. İkincisi de insanların aslında bende sevdiği şey şu. Ben Yeteneksiniz'de de bunu söylemiştim. Ben sahnede Anadolu insanını doğru yansıttığımı düşünüyorum. İzleyen kişi şunu diyor, bizden biri. Bence bu bizden biri algısı da izleten bir şey. Ama ben bunu tamamen gerçekten içimden geldiği olarak yapıyorum. Hani <clears throat> sahnede başka birini oynamıyorum. Aslında günlük hayatımda nasılsam sahnede de öyleyim. Bu samimiyetim de insanlara yansıyor. O yüzden ben aslında dikkat ettiğim ilişkiler, ikincisi de Anadolu insanının o samimiyeti, doğallığı, bunu yansıtmak sahnede.
Evet, ben ona şahidim. Sahnede de Mamaklı, <laughs> gerçekten de Mamaklı mesela yani.
Yani
O önemli bir detay. Tabii ki bu arada sahnede farklı kişiliklere bürünen komedyenler de var, sahne sanatçıları da var.
<laughs> tabii.
Bunlar da aslında sürecin normal parçaları. Burada hani sahnede farklı bir kişi olunca Daha dolandırıcılık gibi bir durum yok.
Yok.
O da normal bir süreç. Çünkü orada bir karakter değiştiriyor olabilirsiniz.
Tabii tabii. Bu tarz meselesi.
Aynen öyle. Peki şunu sormak istiyorum. Bir komedyenin ya da sizin en büyük korkusu ne oluyor? Sahne sessizleştiği zaman zihinde dönen o senaryolar neler?
Ya şimdi bizim yaptığımız işin çok net bir beklentisi var. Yani net bir beklentisi ne? Bir tiyatroya gittiğinizde net bir beklenti belli değil. Dansa gittiğinizde müziğe... Bizde net. Güldürmek. İkincisi yok. O yüzden o olmadığı zamanki süreç ciddi bir komedi için sıkıntı. Yani o an içinden o kadar çok şey geçiyor ki. Ama bunun içinde benim kendimde geliştirdiğim şöyle şeyler var. En az 3-4 tane alternatiflerim var. Yani seyirci interaktife gülmezse örnek veriyorum hemen sete geçebiliyorum. Sete tepki vermedi, interaktif yapıyorum. Seyirci o gün siyasi şaka sevmiyor, hemen konuyu değiştiriyorum. Aslında komedyenin buna hazırlıklı olup içinde 3-4 tane plan olması lazım.
Evet, bu hazırlık süreçleri aslında her anlamda sahnenin her türlüsüne birazcık daha hızlı adapte olmanızı sağlıyor.
Evet.
Doğaçlama zaten orada devreye giriyor. Çünkü biz işte Furkan Bey'le de konuşmuştuk. Her komedyenin şakaları senaryolar üzerine yazılı yani.
Evet.
Ama doğaçlama kısımlar bu dediğiniz hazırlıklarla oluyor. Peki en çok merak ettiğim şeylerden birisi şu oluyor. Stand-up, ya sahne dediğimiz şeyde özellikle tabii sahneyi tiyatroyla tanımış bir insanlık olarak soruyorum bunu.
Evet.
Usta çırak kültürü var. Sahnede olduğu için söylüyorum. Stand-up da sahnede yapılıyor. Aynı kültür stand-up'ta da kısmen var. Sizin ilham aldığınız yerli ya da yabancı isimler var mı?
Ya benim şimdi yerli olarak şöyle, benim artım şu oldu. Biz 2018'de ben Leman Kültür'de sahne alıyordum. O zaman Hasan Can'la beraber sahne alıyorduk. Ben aslında konuşanlar sürecinin ilk çıkış aşamasını da çok iyi biliyorum. Hatta ben arkadaşlarıma gönderiyordum, abone olun, beğenin diye. Hasan Can'la ben çalıştığım dönemde de sağ olsun benimle çok ilgilendi. Hani şunu şöyle yap, bunu böyle yap, burada bu eksik var. Hasan Can'ı çok beğeniyorum. Gerçekten çok zeki olduğunu düşünüyorum. İnteraktifte çok başarılı olduğunu düşünüyorum Hasan Can. Bir de aslında ben stand-upçı olarak buna cevaplamayacağım da komedyen olarak ben Beyazıt Öztürk'ü çok beğeniyorum. Gerek moderatörlüğü, gerek hazır cevaplığı, sunuculuğu, ben Beyazıt Öztürk'ü çok beğeniyorum o anlamda. Hasan Can, Beyazıt Öztürk derim. Ya Cem Yılmaz artık stand-up'ta bir çıta. Yani onu hiçbir komedi artık söylemiyor bile. Ben de aynı şekilde o şey ama komedyen olarak dediğim gibi onlar.
Evet, ya orada aslında yani Cem Yılmaz için genel bir değerlendirme yapacak olursak ilk kısımda da atıfta bulunarak söylemek istiyorum. İşte Cem Yılmaz'ı kripto paralar içinde Bitcoin olarak değerlendirip herkesi altcoin olarak değerlendirebiliriz. Çok daha farklı bir çıta.
Evet.
Evet, komedide bu usta çırak kültürü var ama herkesin ustası aynı olmak zorunda değil. Burada aslında o farklılıkları ifade etmiş oldunuz.
Tabii.
Beyazıt Öztürk de burada gerçekten aslında ikonik bir karakter, ikonik bir isim özellikle ülkemiz için çok değerli bir isim.
Çok.
Peki Sosyal medyanın da artık stand-up'a, mizaha, sahneye birçok anlamda etkisi var. Eskiden böyle değildi ama artık çok daha farklı şekillerde o sahnede kurduğunuz şakalar, işte orada yazdığınız skeçler belki sosyal medyaya da adapte olunabiliyor. Burada internette viral olan bir şakayı sahneye taşımak aynı şekilde etkili olabiliyor mu? Bir de tam tersini soracağım. Sahnedeki o performansları sosyal medyaya taşımakta yine etkili oluyor mu? Çünkü siz sosyal medyada içerik üretiyorsunuz, onu da görüyorum.
Evet, içerik üretiyorum. Ben ikisine de katılıyorum. İkisinin de ciddi etkisi oluyor. Yani buna şöyle örnek vereyim. Sosyal medyada viral olan bir şeyi sahnede ona bir atıfta bulunduğunuz zaman seyirci direkt gülüyor. Yani bu aslında şöyle bir şey. Hazır şaka gibi düşünüyorum ben bunu. Direkt çünkü seyircinin tepki verdiği bir şey oluyor. Diğer kısımda da artık yani stand-up ve komedi sektöründe tanınmak istiyorsanız sosyal medyada kesinlikle olmanız gerekiyor. Bir şey üretmeniz gerekiyor. Onun da şöyle oluyor. Ben içerik üretmeye başladıktan sonra bunun sahnelere seyirci anlamında ciddi yansıdığını gördüm. O yüzden ikisinin de aslında sahneye de sosyal medyaya da ciddi yansımaları oluyor.
Evet, burada aslında ciddi bir dengeli paslaşma olabilir.
Evet.
Burada sosyal medyanın da pozitif anlamdaki katkılarını değerlendirmek, kullanmak gerekiyor. Bir de şimdi komedyenlerin şaka yazma süreçleri için tabii birçok farklı başlık söyledik ama gündem aynı zamanda çok ciddi bir besleyici etken. Gündem de çok hızlı değişiyor ve komedyenler de şakalarda gündemi çok hızlı tüketiyor. Siz gündemi takip ederken işte hangi olayların artık ya bunun şakası yapılabilir, işte bardakla ilgili bir gündem var ve bu bardağın şakası artık yapılabilir noktasına gelip gelmediğini nasıl anlıyorsun?
Ya bir de şey çok komik oluyor. Şimdi sahneye çıkmadan önce gündemle ilgili şaka düşünüyorsun. Sahneye çıkana kadar gündem değişmiş oluyor. O an başka bir gündem olduğu için aslında bu komedyen için bir ciddi bir artı aslında. Hani sürekli sana yeni malzeme çıkıyor. Ama bir yandan da şöyle bir dezavantajı oluyor. Seyircinin beklentisi sürekli değişiyor. Bundan da yap, bundan da yap, bundan da yap. Ama şöyle bir şey, dediğim gibi gündemle ilgili yapacağımız şeyde biraz da insanları kırmamak gerektiğini düşündüğüm için hassas bir çizgi. O yüzden aslında ben çok böyle gündemle ilgili de her şeyde şaka yapmamayı doğru buluyorum yani.
Hı hı.
Onunla alakalı. Ya bir de şey çok önemli. Bilmiyorum ona katılır mısınız? Bizim insanımızda şey var. Tespite çok gülüyorlar. Yani mesela geçmişte yaşadığınız bir şey vardır. Bunun tespiti mesela şeydir ya, bilmiyorum siz yıkandınız mı? Leğende yıkanma. Bu da ilk defa sunucuya da böyle bir şey soruyorum. Size daha önce sordular mı bilmiyorum leğende yıkandınız mı diye de çok saçma oldu.
<laughs> Yani çok çok enteresan oldu. Yıkandım leğende. Banyo kazanları dönemine yetişti benim çocukluğum.
Ha yani. Ha aynı. Şimdi bunu birine söylediğiniz zaman zaten onu yaşadıysa direkt gülüyor. Bakın sizde olduğu gibi şaka yapmaya gerek olmuyor. O yüzden sizin de adınıza da sevindim yani. <laughs> Çok saçma bir soru oldu değil mi?
Sosyal bir deney de yapmış oldu. Benim üzerimde de bir şey denemiş oldu Ali Bey.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Bu da keyifli oldu. Tabii ki burada biz yani seyirci olarak söylüyorum bunu. Kendimizden bir şeyler gördüğümüzde çok daha değerli oluyor. Sadece stand-up için de değil mesela. Biz yayıncılıkta da aynı şekilde. Bir konuk aldığımız zaman buraya, bir program içeriği yapacağımız zaman benim seyirciye, kitleye kendinden bir şeyler bulabileceği bir durum verebiliyor olmam lazım.
Evet.
İlk kısımda borsa konuşuyoruz. Abi altın kısmını altın yatırımcıları dinliyor, altın olanlar çok daha can kulağıyla.
Ya ben o yüzden dinleyemedim <laughs> ilk kısmı.
Stand-up'ta da aynısı var.
Altınım yok.
<laughs> Evet, altın, komedi stand-up'ta o zaman birazcık işler kesat mı yani? Onu mu vurgulamaya çalıştık burada?
Ya şöyle, genel olarak sanattan para kazanmak zor. Yani işler kesat demeyelim. <laughs> Şimdi böyle deyince de zaten 5 seyirci geliyor, o da gelmeyecek. Yok, işler gayet iyi. Ama şey var tabii ki daha o patlamayı yapmaz için aslında yine sosyal medya devreye giriyor.
Evet. Peki bir yandan da ikincil bir sizin yaptığınız tekli gösterilerden hariç bazı formatta görüyorum.
Evet.
Kadın erkek ilişkilerine yönelik bir formatınız da var. Ve bu anlamda da ya bu ilişkiler mizahın altın madenlerinden biri aslında. Bu konuyu işlerken kendinize koyduğunuz önemli ya da öncelikli bir sınır, kırmızı çizgi var mı? Hassas da bir yer çünkü.
Evet ya şimdi şöyle, ilişkiler hassas, şöyle hassas. İnsanlar işte eşiyle, sevgilisiyle geldiği zaman bir gergin oluyorlar ister istemez. Konuşmak istemiyorlar başta. Ama biz bunu aslında şunu şey yapıyoruz. Diyoruz ki sanki bize misafirliğe gelmiş gibi düşünün ya da biz size misafirliğe gelmiş gibi düşünün. Şimdi bu dediğiniz formatta ilişkisel geyik adını verdiğimiz bir psikolog arkadaşımla beraber yaptığım bir format. Daha önce böyle bir format yapılmamış. Biz bunu aslında komediyle psikolojiyi beraber harmanlayıp sahnede de seyircinin daha rahat etmesi. Çünkü bazen şey oluyor. Baya böyle şaka yapıyoruz yapıyoruz, orada seyircinin ciddi bir mesela bir şey oluyor. Diyor ki ben işimde böyle bir şey yapıyorum. Psikolog arkadaşım hemen onunla ilgili orada açıklama da yapıyor. Bu sefer şey oluyor aslında sadece komedi programı değil, insanların izlediğinde bilgilenebileceği de bir program oluyor. Biz aslında tam bunu istiyorduk. İçeriği dolu dolu olsun. Şu an onu yaptık. Stok bölümlerimiz var. YouTube'a şimdi ilk bölümünü attık. Diğer bölümler de gelecek. İzleyenlerden hep olumlu şey alıyoruz. Bunu seyircili çekim oluyor bu arada. Hani buradan da duyuralım.
Hı hı.
İzlemek isteyen, gelmek isteyen olursa seyircili çekimlerimiz oluyor. Onu da Terapi Stand Up kanalından duyuruyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi interaktif yapmayı sevdiğinizden bahsettiniz.
Evet.
İlişkili formatınızda doğal olarak seyirci işin içinde bir yerde. Ama tabii seyirciyi bir yerde kontrol etmek de gerekiyor. Aynı zamanda sahneyi sabote edebilecek girişimler de olabiliyor.
Evet.
Belki seyirci bunun farkında olmuyor ama sizin o anki o set sekansınızı bozuyor. Bu durumlarda nasıl davranıyorsunuz? Yani en unutamadığınız müdahale neydi genel olarak?
Ya müdahale şöyle.
Bir yerde bazen seyirci orada kendini fazla göstermek istiyor. Hani ben de şova dahilim evet ama bazen şovu benim yönettiğimi unutup bayağı hani diğer seyircilere böyle laf söylüyor. Başka bir şey oluyor.
Polemiğe falan girilebiliyor. Onları görüyoruz.
Tabii polemiğe giriyor. Ya ben orada işte yine aynı şey geliyor aslında ama tecrübe farkıyla biraz onu yönetebiliyorum. Yani onu kırmadan aslında şu an devam ederse diğer seyircinin de rahatsız olabileceğini ona anlatıyoruz. Sonra ama onu da bir yandan da küstürmüyor. Mesela 5 dakika sonra o seyirciye tekrar dönüyorum. Tekrar onu aslında şova dahil ediyoruz.
Evet, burada aslında kitleyi de diri tutabilmekle aynı zamanda hiçbir seyirciyi de kırmamak çok önemli.
Evet.
Bu çok değerli de bir bu arada meziyet ya. Bu bir önemli bir skill tabii. Peki şunu soracağım. Komedinin bazı durumlarda acıdan beslendiği de söyleniyor. Sizin mizahınızda kişisel deneyimlerin, acısal deneyimlerin rolü ne kadar büyük?
Ağlasam ya burada. <laughs> Ya şöyle, kişisel deneyim çok fazla var. Zaten ben mesela diyorum ya Anadolu insanını yansıtıyorum ki ben hani bir şeyleri yaşadığım için bunu yansıtabiliyorum. Hani bana mesela ben açık söyleyeyim şey çok komik geliyor komedyenlerde. Yani çok zengin komedyenlerin fakir şakası yapması bana komik geliyor. Ha bu şey gibi sen bilmiyorsun ki ya da böyle hala yaşıyormuş gibi anlatıyor bir de. Yani yata binemedim diyor. <laughs> Ben yat ne ben yeni öğrendim mesela. Yani hani aradaki fark o. O yüzden ben hani dediğim daha yeni dediğimiz örnek de o leğendeki olay veya işte geçmişte yaşadığımız maddi zorluklar, başka şeyler. Ben bunları aslında yaşadığım zorluk olarak değil. Evet bunu yaşadık ama bunun da yine bardağın dolu tarafından bakılması gerektiğini düşünüyorum. Sahnede de onu anlatıyorum. Evet dediniz mesela Mamak'ta oturuyorum. Şimdi Mamak'ta oturuyorum deyince insanlar bir şey yapıyor ama ben aslında Mamak'ta oturmanın zorluklarından ziyade Mamak'ta oturup başıma gelen komik olayları sahnede yansıtıyorum. Aslında böyle çok da abartıldığı gibi değil.
Hı hı.
Onu göstermek istiyorum yani.
Evet, burada aslında oradaki sizin yaptığınız tespitlerin gerçekçiliği önemli yani. Çok zengin olup fakirlerle ilgili tespitler yapabilmekten ziyade orada yine mesela hani Cem Yılmaz'ın başlarda yaptığı şey oydu.
Evet.
Fakirlerle ilgili çok tespit yapmıyordu. Zenginler ve çok daha zenginlerle ilgili tespitler yaparak oradaki o elitist kitleyi yakalayarak bir yere gelmişti.
Evet.
İşte Mamak'taki tespitlerle de daha Anadolu insanını yansıtıyor olduğunuz da çok keyifli bir senaryo. Şunu soracağım, yayınımız artık zamanın sonuna doğru da geliyoruz. Birazcık sürdürülebilirliği de sormak istiyorum. Çünkü bu da birazcık muğlak bir konu, biraz soru işaretlerinin olduğu yer. Bu işi 10 yıl sonra nerede görüyorsunuz? Yani Türkiye'de daha büyük sahneler mi artık bu stand-up sektörüne açılıyor? Yoksa hala bu küçük sahneler, kafe kültürleri mi?
Ya şöyle, birincisi stand-up'a Türkiye'de ciddi bir ön yargı var. Bizim birinci önceliğimiz bunu kırmakla geçiyor. Hani gösterilerde de bizim ilk 20 dakika sadece buna odaklanıyoruz. Arkadaşlar işte ön yargılı olmayın, eğleneceğiz. Türkiye'de 10 yıl değil, ben bir 3 yıl içerisinde ciddi bir ilerleme olacağını düşünüyorum stand-up'ta. Çünkü bunun en büyük etkeni aslında sosyal medya kesitlerinde Yeni başlayan komedyenleri de görüyor olmamız. Bu sefer de şey oluyor, yeni başlayan komedyenlere seyirci şans tanımaya başlıyor. Şimdi şans tanıdıkça yeni sahneler türüyor. Yeni sahnelerden de kastım şu, artık birçok mekan sahne sistemine geçiyor. Bu da aslında hem komedyen için hem seyirci için çok iyi bir şey. Çünkü alternatifi çok fazla oluyor.
Evet. Burada da aslında mekanların sahne sistemine geçmesiyle birlikte o stand-up kültürünün, sahne kültürünün daha hızlı gelişebileceği bir ortamda oluşmuş oluyor. Aynı kültürü de o bahsettiğiniz yeni komedyenlerle de aslında geliştiriyor olabiliriz. Yani daha uzun zamandır bu işi yapan komedyenlere de o zaman buradan bir mesaj vermiş olalım. Yeni komedyenlerin genç dimağlarında elinden tutmakta fayda olabilir değil mi böyle durumlarda?
Kesinlikle, evet.
Çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim yani.
Çok keyifli bir sohbetti. Kısa ve öz oldu açıkçası benim açımdan. Zaman da hızlı geçti. Leğen konusunu bir konuşalım ama çıkışta <laughs> birazcık bile beni travmatize etti.
Şu an eminim izleyenlerden yani yarısı bunu yaşamıştır. Buna eminim yani.
Ya tabii ki yani yaş ortalaması olarak da baktığımız zaman reji ekibimizden bile bu konuya hakim insanlar vardır diye düşünüyorum.
Ya mümkün, evet.
Bunu bir değerlendirelim. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Yine ilerleyen zamanlarda umuyorum ki stand-up'la, sahne kültürüyle, komediyle ilgili çok daha pozitif gelişmeleri konuşmak için size konuk alırız diyelim. Ve Alternatif Bakış programında bugün de aslında sonuna geldik. Çok keyifli bazı konuları konuştuk. Çok değerli bazı konuları konuştuk. Çünkü sanatın her alanında aslında çok daha bizim görmediğimiz farklı kültürler, farklı değerler yer alıyor. Stand-up, mizah, komedi, insanları güldürebilme sanatı da bunlardan birisi ki tarihin çok daha eski dönemlerinden bu yana farklı isimlerle anılarak günümüze kadar gelmiş bir sanat. Tabii ki detaylarını yine ilerleyen zamanlarda mutlaka konuşacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi akşamlar dilerim.